Tarkovski'nin Kurban adını taşıyan filminin birinci kahramanı Alexander torunuyla birlikte bir göl kıyısına bir kuru ağacı dikmeye çabalar. Bir yandan da torunuyla konuşur. Torununa şöyle bir tirat geçer. Gel ve bana yardım et oğlum. Bir zamanlar çok uzun yıllar önce bir Ortodoks manastırında yaşlı bir keşiş yaşarmış. Adamın adı Pamve imiş. Bir ağacın yamacına kuru bir ağacı dikmiş. Aynı bunun gibi, bizim yaptığımız gibi. Genç bir öğrencisi varmış. Öğrencinin adı Yonno Kolov'muş. Ona bu ağaç canlanıncaya kadar her gün bir kovaya su doldurup sulayacaksın demiş. Yonna her sabah erkenden bir kovaya su doldurup manastırdan çıkarmış. Dağa tırmanır ve suyu kurumuş ağacın dibine dökermiş. Akşam olup karanlık çökünce manastıra geri dönermiş. Bu 3 yıl sürmüş. Günün birinde yine tırmanmış ve ne görsün? Koca ağacın her yanından çiçek açıyormuş. Ne dersen de bir yöntemin, bir sistemin kendine göre meziyetleri vardır. Bazen kendime şöyle derim. Eğer insan her gün tam aynı saatte, buraya lütfen dikkat buyurun. Eğer insan her gün tam aynı saatte bir ayin yapar gibi aynı şeyi hiç değiştirmeden yaparsa ve bunu bir ritüel gibi kararlılıkla ve sistemli olarak her gün yinelerse dünyada bir şeyler değişirdi o zaman. Değişmesi gerekirdi. Evet. Alexander'ın, film kahramanımızın tiradı burada bitiyor. Aslında başka şekillerde filmde tekrarlar ama bize bu kadarı yetiyor.
Bu satırlar bize bir bakıma da Nasreddin Hoca'nın göle maya çalma metaforunu hatırlatıyor. Aslında Nasreddin Hoca'nın bütün kendine has olan, gerçekten Nasreddin Hoca'nın fıkrası dediğimiz fıkraların her biri metaforlarla yüklü. Ama göle maya çalmayı biz işin sadece komik yanını ele alarak görüyoruz. Halbuki göle maya çalma bir gayretin işi. Sen o göle mayayı çaldığın takdirde o göl bir gün maya tutar. Göl maya tutar mı açısından veya perspektifinden değerlendiriyoruz da bize komik geliyor, gülünç geliyor. Aslında hocanın göle maya çalma metaforu ilginç bir metafor ve aynen Tarkovski'nin bu filmindeki Alexander'ın kuru ağacı sulamasına benziyor. Biz de bir gün göle maya çaldığımızda veya kuru ağacı suladığımızda onun bir gün çiçek açtığını görürüz. Ama hangi çabayla? Her gün aynı saatte, aynı şekilde o hizmeti o bağlamın içinde yerine getirmek suretiyle. Bu sözüm kendisini Müslüman olarak hissedenlere bir nasıl söyleyeyim, bir ileti getirecektir. Nitekim hadisi şerifte şöyle söylüyor. Mealen tabi aktarmaya çalışıyorum. Allah ibadetin çokluğundan değil, fakat sürekli olanından razı olur veya sürekli olanını sever. Biz bir şeyi ancak bir gayretle sürekli onu yerine getirmek suretiyle iyiden kötüye veya kötüden iyiye doğru salınırız. Salınma halinde bulunuruz. Mesele şu: kuru bir sırığın bile üzerine titrenildiğinde onun hayat bulacağına inanıyoruz. İnsansa kuru bir sırık değil, insan canlı. Dolayısıyla ona suyunu verdiğinde bu suyu bilgi diye düşün, eylem diye düşün. Senin suyun her neyse onu aklından getir. Sanatın, mesleğin, meşrebin her neyse onu getir. O insanı o açıdan, o perspektiften beslemeye, sulamaya gayret et. Çünkü insan neticede, tekrar söylemiş olayım, bir kuru ağaç değil, canlı bir varlık.
Olaya bir başka açıdan değindiğimizde acaba elimizde ne kadar sayıda kurumuş ağacımızın olduğunun farkında mıyız? Onların sulanması gerektiğinin farkında mıyız? Bir zamanlar geçerli olan bazı ağaçlarımızın halen kurumuş olduğunun, kurumakta bulunduğunun farkında mıyız? Ve o ağaçları yeniden bir başka ağaç haline getirmek için sulamamız gerektiğinin farkında mıyız? Kurban filminin kahramanı Alexander bize bunları da söylemiş oluyor. Ama biz şimdi günümüzün bu kahramanını bir yana bırakalım. Eski Çin bilgelerinden Chang Chu'nun bir başka metnine müracaat edelim. O da şunu söylüyor. Göğün altında sonbaharda düşen bir kuş tüyünden büyük bir şey yoktur. Sonbaharda göğün altında düşen bir kuş tüyünden büyük bir başka şey yoktur. Oysa Tai Dağı küçüktür. Tüyün düştüğü Tai Dağı küçüktür. Bebekken ölen bir çocuktan daha uzun yaşayan yok. Oysa Peng Chu genç ölmüştür. Ben evren ile birlikte var oldum. Bu noktada benimle her şey bir. Her şey bir ise konuşmak yersiz. Öte yandan ben bir diyebiliyorsam konuşma nasıl olmayabilir? Konuşma varsa biz hem bire hem de konuşmaya sahibiz. 2, bir daha 3. Bu noktadan başlayarak en iyi matematikçiler bile son uca, sonuca değil son uca ulaşamaz. Hele sıradan insanlar, onlar hiçten ulaşamaz. Dolayısıyla hiçten bir şeyle ilerleyebiliyorsan, sonunda da oraya varıyorsan bundan çıkan sonuç şudur. Bir şeyden başlamış olsaydın bir yere varman daha bile kolay olurdu. İlerleyemediğin için burada dur, diyor ve Chang Chu orada duruyor. Ama biz birkaç cümleyle sohbetimizi bitirmiş olalım. Bu metin beni Hallacı Mansur'a götürdü. Hallacı Mansur hakkında Attar, Feridüddin Attar bakınız ne diyor?
Hallac'ın sözü yanan çalılıkların ben Rabbinizim. Kur'an-ı Kerim'in Taha suresinde geçiyor, bileceksiniz. Hallacı Mansur'un yanan çalılıkların ben Rabbinizim diye seslenmesinden daha inandırıcıdır onun enel hak deyişi. Ama insanların yanan çalılığın sesine inanıp da Hallac'ın ben hakkım diyen seslenmesine inanmak istememesi hayret vericidir. Bağlantıyı kuruyoruz diye kabul ediyorum. Hallaç aradığını kendi içinde, kendi kalbinde bulmuştu. Orası Allah'ın eviydi. Orada hem aşkın kendisi hem aşkın nesnesi bir arada bulunuyordu. Hadis-i Kutsi'de belirtilen gerçeklik gündelik hayatımız içinde birebir yaşanıyor. Kim Allah'tan başka bir şeye taparsa Allah onu ona musallat eder. Nasıl musallat eder? Sen her neyi kendine tanrı yapmış isen dolayısıyla o şeyin kulusun anlamı vardır. Biz bunu kabul etmiyoruz. Biz enel hak diyen bilgenin cümlesini anlamaya talip oluyoruz. Umudun orada çiçeklendiğini düşünüyoruz.